Merhaba arkadaşlarım. Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarız beğendiniz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Her zaman bizimle kalın.